Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçin arkadaşlar. Bildirimleri tüm olarak seçmezseniz bildirim gelmiyor. Bildirim gelmeyince de bir süre sonra YouTube abonelikten çıkarıyor size. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok eskinin, yani bundan daha bir iki yıl önce yaptığımız bir modelin, daha da önce hatta yeni bir anlatım istedi. Anlatımımızın daha zayıf olduğu, video deneyimimizin tam olmadığı zamanlarda yaptığımız bir oyanın tekrar anlatımını yapacağız şimdi detaylı bir şekilde arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. O e, ilk yaptıklarımızda buna köprüler kuruyorduk. Hani şu sırada yuvalar kurup gidiyorduk, sonra üzerine yapıyorduk. Bu sefer yuva kurmadan tek sırada yapacağım. Daha pratik ve daha düzenli durduğunu düşünüyorum modelin. Şimdi ilk önce vereceğimiz arayla başlayalım işimize. İpimizi tığ battısına sabitliyoruz. üç adet zincir çektim, ipimi sabitledim. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitledim. bir, iki, üç adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir bu aradan girip kapattım. üç zincir yandakine girip sabitledim. Bu, bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battı kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip yandakini de kapattım. bir, iki, üç zincir çekip yandakini de kapattım. Şimdi üç tane tığ battı boşluğu yaptım. yedi adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi dönüş yapıyorum. Şu dibindekine değil, hemen şu yandakine, ikinciye girip kapattım yedi adet zincirimi. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına dönüş yaptım. Bu yedi adet zincirli yuvama sıkı iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi arkadaşlar on sekiz adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Girdim yuvaya, kapattım. Bu birinci dalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Bu da ikinci dalım. Buraya dört tane dal hazırlayacağız arkadaşlar. on sekiz zincir çekerek. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Üçüncü dalıma da girdim, kapattım. Son dalım için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Girdim, kapattım. Bakın dört tane dalımız var yuvada. Yuvanın içerisine bir sık iğnesi yaptım. Dibindeki tığ battıya giriş yaptım. Şurada bir tığ battı boşluğumuz var. Bu tarafta da var. Yapacağız. Yani üç zincir çekip yandakine kapatarak bir tığ battı boşluğu verdim. Burada üç tane yaptık. İkisini yuvada kullanmıştık. Biri burada kaldı arkadaşlar. Bu tarafa da yaptık bir tane. Şimdi vereceğimiz arayı veriyoruz. Yani üç zincir çekip yandakine gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört zincir bu ara noktasından girip kapattım. üç adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitledim. üç adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı da sabitliyorum. üç adet zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu aradan girip kapattım. üç zincir çekip yanında sabitledim. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, ben burada bir, iki, üç, dört tane yapmışım. dört tane yaptıktan sonra yine bu yuvamız ve bu dallarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım ve tığımı sabitledim. Düz yüzünden arkadaşlar şuradan ilk yuvama giriyorum.
İpimi sabitliyorum. iki, üç kez sık iğne yapmış oldum sabitlediğimle birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çekip dönüş yaptım. Buradan ilk sık iğnesinden tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dönüş yaptım. Bu yuvama girip beş zincirimi kapatıyorum. Bu birinci. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu ikinci. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girip kapattım. Üçüncü. Buraya altı kez beş zincir kapatacağız arkadaşlar. dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. beş, beş zincir çektim, kapattım, altı. Bu şekilde. Şimdi yeşil yuvama girip bir sık iğnesi yaptım. iki adet zincir çektim. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra ikinci sık iğnem ve üçüncü sık iğnem. altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Dönüş yaptım. Şimdi buradaki o iki zincir boşluğuna girip altı adet zincirimi kapatıp üzerinde bir yuva hazırlıyorum. iki, üç, dört, beş zincirle dönüş yaptım. Bu altı zincirli yuvama girip kapattım. Bu birinci. beş zincir çektim, girip kapattım. Bu ikinci. beş adet zincir çektim, girip kapattım. Üçüncü. beş zincir çektim, girip kapattım. Dördüncü. Beşinci ve altıncı. Bu şekilde. Yeşil yuvama girip bir sık iğnesiyle sabitledim. İki zincir çekip yandaki yuvama giriş yaptım bir sık iğnesiyle. İkinci sık iğnemi yaptım ve üçüncü sık iğnemi yaptım.
altı zincir çekip dönüş yaptım. Bu araya girip kapattım. beş zincirle dönüş yapıyorum. Ve burada olduğu gibi bu iki dalımızda yapıp dönelim. altı kez beş zincirimi kapattım. Yeşil yuvama bir sık iğnesiyle girip iki zincir çektim araya. Son yuvama giriş yaptım. Birinci sık iğnem, ikinci ve üçüncü. altı zincir çekip dönüş yapıyorum. Bu iki zincir arasında kapatıyorum ve yuva oluşturuyorum. beş zincir çekiyorum. Dönüş yapıp oluşturduğum yuvaya altı kez beş zincir kapatıyorum. Üst kısmını böylelikle tamamlayacağız arkadaşlar. Burada tamamlayıp ipimi kıracağım. altı kez beş zincirimi kapattım. Bakın yeşil yuvama bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ipimizi burada kestik. Şimdi alt kısmına geçelim. Mavi rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi arkadaşlar şöyle tutuyoruz modeli. Buradan bu yuvaya dalımızın içerisine girelim. İpimizi sabitleyelim. iki adet sık iğnesi yaptım. altı zincir çekip şöyle dönüş yaptım. Burada ilk, ilk sık iğnenin tepesine batıp sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirle dönüş yapıyorum. İşlem aynı. Şimdi buraya yine altı kez beş zincir dolduruyorum. bir, beş zincir çektim. Girdim, kapattım. iki, beş adet zincir çektim, girip kapattım. üç, beş zincir çektim, girip kapattım. dört, beş zincir çektim, girip kapattım. beş, beş zincir çektim, girip kapattım. altı. Şu şekilde. Yeşil yuvama tekrar girip bir sık iğnesi yapıyorum dibine.
Şöyle iki zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bu yuvanın, yeşil yuvamızın dibi. Burada bir tane tığ battı boşluğumuz var. Bakın. Şurada. Bu yuvanın içinde. Buraya giriyorum. İki zincirimi sık iğnesiyle sabitledim. Bir sık iğnesi daha yaptım. altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Dönüş yaptım şu şekilde. O aradaki iki zincire altı adet zincirimi girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Şimdi bu altı adet zincirime altı kez beş zincir kapatacağım yine. bir, iki, üç, dört, beş. Girdim, kapattım. iki. beş zincir çektim, girip kapattım. üç. beş zincir çekip girip kapattım. dört. beş zincir çekip girip kapattım. beş. beş zincir çekip girip kapattım. altı. Şimdi o yeşil tığ battısına giriyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. Araya iki adet zincir çektim. Bakın şimdi buradaki dalımızın içine girerek sabitleyeceğim iki adet zincirimi. Girdim, sabitledim. bir, iki sık iğnesi. altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bu aradaki iki adet zincire girip altı adet zincirimi kapatıp yine yuvamı hazırlıyorum. Aradaki çektiğimiz altı adet zincir içerisinde, pardon iki adet zincir içerisinde altı adet zincirimizi kapatıyoruz. beş zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi buraya yine altı kez beş zincir kapatacağım. bir, beş zincir çektim, girip kapattım. iki, beş zincir çekip girip kapattım. üç, beş zincir çekip girip kapattım. dört, beş zincir çekip girip kapattım. beş, beş zincir çekip girip kapattım. altı. Şimdi yeşil dalıma tekrar girip bir sık iğnesi yapıyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın.
Şöyle göstereyim. İşlem bu şekilde. Şimdi ben bu ipleri temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modeli tekrar anlatmamı isteyip gönderen arkadaşa teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.